Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Resulullah Aleyhissalatu vesselam sizden önce İsrail, Beni İsrail döneminde bir adam, bu hikaye falan değil ha. Bu Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın hadisi, hadisi şerif. Bir adam, bir zengin birinin yanına geldi. Bana 1000 altın borç ver dedi. Bir müddet sonra senin borcunu tekrar vereceğim. Adam, senin şahidin var mı dedi. Borç istiyorsun benden ama senin bir şahidin var mı dedi vereceğime dair. Benim şahidim Allah. Bir müddet geçti. Peki kim kefil olacak sana dedi. Adam durdu. Benim kefilim Allah'tır dedi. Sonra adam senin kefaletini ve şehadetini kabul ettim dedi. Ona 1000 altın verdi. 1000 altını aldıktan sonra denizlere vurdu kendini ticarete. Gel zaman git zaman vakit doldu. Gelecek geri dönecek ama okyanusun diğer tarafından buraya. Bu sefer bakıyor ki bir gemi bulamadı. Gemi bulamayınca mahcubiyet hissetti. Sonra bir kütük buldu. Kütüğün içine oydu. İçine 1000 altını koydu. Bir de not bıraktı. Ben işte gelmek istiyordum. Vaadime sadık kalmak istiyordum ama gelemedim. Gemi bulamadım. Gemi bulamadığım için durum bundan ibaret. Neyse koydu mesajını, ondan sonra kütüğü kapattı. Kütüğü aldı okyanusa bıraktı. Sonra ya Rabbi ben bu adamdan borç alırken seni şahit gösterdim. Ben bu adamdan borç alırken seni kefil gösterdim. Ya Rabbi beni utandırma. Aldı okyanusa bıraktı. Ondan sonra bu alacaklı adam da iskeleye gelmiş bekliyor. Bekledi, bekledi, ne gelen var ne giden. En son dönecek artık. Baktı kimse gelmiyor. Bir kütük gördü, kütük. En azından dedi bu kütüğü götüreyim, parçalarım dedi, bunu yakarım. Allah kalbine ilham attı işte bak. Sen Allah'a tevekkül edersen Allah sana bir çıkış yolu gösterecektir. Neyse aldı kütüğü götürdü, parçaladı, bir baktı ki içinde bir kese, bir de not. Kardeşim dedi, ben senden 1000 altın almıştım. Ben borcumu ödemek için gelecektim ama bir gemi bulamadım.
Aradan zaman geçti, bir gemi buldu. Tekrar 1000 altını aldı. Adamın kapısına geldi. Hakkını helal et dedi. Bak ben senin borcunu vaadinde getirmek istiyordum ama gemi bulamadım. Ondan dolayı istiyorum ki şey al. Adam, sen bana bir mesaj gönderdin mi hiç? Bir haber gönderdin mi? Evet dedi, ben bir kütüğün içine bir kese altın içinde 1000 tane senin borcun, bir de not bıraktım. Allah senin kefaletini kabul etti. Şehadetini kabul etti. Allah senin yerine gönderdi. Sen Allah'a tevekkül edersen Allah sana her şeyi seferber eder. Sen Allah'ı vekil olarak görürsen, Allah'ı şahit olarak kılarsan Allah bütün yollarını açar. Nitekim Allah ayet-i kerimede وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ, kim ki takva sahibi olursa, kim ki Allah'tan korkarsa, bak adam Allah'tan korktu mu korkmadı? Korktu. Ya biz bu adamdan borç aldık, bir an önce borcumu vermem lazım. Ne diyor ayet-i kerimenin devamında? وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim Allah'tan korkarsa, takva sahibi olursa Allah ona bir çıkış yolu gösterecektir. Allah ona çıkış yolu gösterdi mi göstermedi mi? Bak sen al kütüğü, hadi bir yapalım ya, götürelim bırakalım denize. İstediğimiz adrese ulaşsın. Ulaşır mı? Ama sen Allah'a tevekkül edersen Allahu Teala ulaştır. Ayet-i kerimenin devamında ve yerzukuhu min haysu la yahtesib. Allah beklemediğin yerde sana rızık verir. Ve men yetevekkel alallah. Kim Allah'a dayanıp güvenirse fehuve hasbuhu. Allah ona yeter. Bu olayda adama yetti mi yetmedi mi Allah? Allah yetti bak. Ve kefâ billahi şehiden. Şahit olarak dedi Allah bana yeter. Hasbunallah, Allah bana yeter dedi. Sen bütün işlerinde Allah'ı kendine yeterli gösterirsen Allah seni o zorluktan bir çıkış yolu gösterir sana. Hiç beklemediğin yerde sana bir rızık kapısı gönder. Bir dükkan açtın, ümitsizsin, bekliyorsun. Acaba istenilen olur mu olmaz mı? Tevekkül et Allah'a, işini yap. Ya Rabbi sen bana yetersin de. Bak bakayım işin yolunda mı gidiyor mu gitmiyor mu? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Cabir bin Semura radıyallahu anh anlatıyor. Zat-ı Rika'dan dönmüşler. Zat-ı Rika ne demek? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabileri o kadar yol kat etmişler. Ayaklarındaki çarık, ayaklarındaki o ayakkabı parçalanmış, ayakları kan revan içinde. Bundan dolayı alıp bir çaput bağlamışlar, çaput. Zat-ı Rika, çaput sahibi. Sen bugün sohbete gelmeye üşeniyorsun ya.
Ayakları kan revan içinde. Bak tarihi araştırın. Zat-ı Rika. Neyse bir ağacı bol olan, sedir ağacı bol olan yere geldik. Hemen sahabilerin ilk işi Allah'ın peygamberine hürmeten en gölgelik ağaç hangisiyse onu seçtiler. Ey Allah'ın peygamberi, buyurun buradan istirahat edin. Her biri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı rahatsız etmemek için dağıldılar bir yere. Neyse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir müddet sonra diyor bize seslendi. Koştuk geldik ki Resulullah'ın yanında bir adam var. Ondan sonra Allah'ın peygamberi, ben kılıcımı ağaca asmıştım ve bu ağacın altında gölgeleniyordum. Bu kafir demek ki sessizce gelmiş. Sessizce gelmiş, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kılıcını çıkartmış. Ondan sonra yalın kılıç bir vaziyette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın başına gelmiş. Ne yapmış? Ayağıyla dürtmüş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gözünü açınca bir de bakmış ki kafir elinde kılıç. Yalın kılıç onu bekliyor böyle. Şimdi demiş kafir, bak Resulullah böyle söylemiş. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak? Allah'ın peygamberi ne demiş? Allah! Beni Allah kurtaracak. Bu kelimeyi söylemesiyle beraber bu hadis kardeşlerim hikayedik. Nasıl Allah dedi, bak sen işte Allah dersen bütün şeddatlar, bütün zalimlere karşı Allah de, bak bakın nasıl dağılıyorlar. Allah demiş, kılıç elinden fırlamış. İşte sen Allah'a tevekkül edersen, uykunda dahi olsan Allahu Teala seni muhafaza eder. Bu tevekkül, bunun ismi tevekkül. Bak Allahu Teala bana yeter diyeceksin. Hepimiz bu hadiseyi bilmiyor mu? Duymamış mıyız? Defalarca duymuşuz. Kur'an'da da anlatıyor. Nemrut Hazreti İbrahim'e karşı büyük bir ateş hazırladı. Öyle bir ateş ki aylarca odun toplamışlar. Aylarca muazzam bir ateş yapmışlar. Öyle bir karar almışlar. İbret alem olsun diye. Neyse 100 metre, 100 metreden kimse şeye yaklaşamıyor. 100 metre, 150 metre kimse şeye yaklaşamıyor ateşe. O kadar tesir. Neyse mançukaya koydular onu. Mancıkaya koymuşlar, öyle fırlatacaklar. Tabi bu işlemi yaparken Allahu Teala kendi Halilullah, bak Allah kendi dostu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti İbrahim'e kurtarmak için ne yaptı? Melekleri gönderdi. Melekler dedi ki ey Allah'ın peygamberi, Allahu Teala bizi gönderdi ki seni muhafaza edelim, ateşten koruyalım. Hazreti İbrahim ne cevap verdi? Hayır dedi. Hayır, ben sizi istemiyorum. Hasbunallah. Allah bana yeter. Ni'mel mevla ve ni'mel vekil. Ne güzel vekildir, ne güzel dosttur.
Vekil olarak Allah bana yeter dedi. Eğer sen kendine vekaleti Allah olarak kabul edersen Allah bütün zorluklarda seni çıkartacaktır. Kardeşlerim, bu böyledir. İnsan her işinde Allah'a karşı teslimiyet göstermesi lazım. Bak o Allah ki Hazreti İbrahim'e ne yaptı? O ateşi güllük gülistanlık yaptı. Güllük gülistanlık değil mi bak? Güllük gülistanlık. Allah'a havale et değil mi? İşini Allah'a havale et. Çoluk çocuğunu Allah'a havale et. Ya Rabbi ben sana teslim oldum ya Rabbi. İşimi yaptım ama benim vekilim sensin ya Rabbi. Senden başka vekil tanımıyorum ya Rabbi. Sen dersen Allah sana çıkış yolu gösterecektir. Yap işini sonra Allah'a teslim ol. Bak, bak bakalım Allahu Teala sana nasıl kapılar açacak. Ama yapmazsan Allah muhafaza kardeşlerim. Onun için bunlar büyük nimettir. Hangi peygamber Allah'a sığındıysa Allah ona yol gösterdi. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh anlatıyor. Allah size de nasip etsin inşallah. Giderseniz hac umreye Sevr var. Sevr mağarası var. Sevr Dağı'nda mağara var. Sevr mağarasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la beraberiz diyor orada. Sevr mağarası Allah nasip ederse göreceksiniz. Mağara dağın şu yamacında kalıyor. Mesela yukarıdan biri geldi mi ayaklarını görebiliyorsun. Böyle yukarı bakıyorsun, ayaklarını görebiliyorsun. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh diyor, ben müşrikleri gördüm, ayaklarını gördüm. Korku başladı. Tabii korku başladı, ister istemez öldürmeye gelmişler. Ondan sonra ya Resulallah dedim, eğer eğilseler vallahi bizi görecekler. Bak hani eğilseler aşağı baksalar bizi görecekler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tebessüm etti. Ey Ebu Bekir, sen ne zannediyorsun? Üçüncüsü Allah olana zarar gelir mi? İkinin üçüncüsü, yani benle sen ikiyiz. Üçüncüsü olan Allah'ın yoluna güvenen, Allah'a dayanana zarar gelir mi ya? Ey Ebu Bekir üzülme. Ey Ebu Bekir korkma. Allah bize yeter. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bak Bedir Harbi'nde münafıklar kalktılar geldiler Medine eşrafına geldiler. Medine'ye bak ilk savaş. Müslümanları davasından alıkoymak istiyorlar. Niyetleri kötü bak. Münafık böyle ya. Soğutacak ha, korkutacak. Allah demiş Mekkeli müşrikler büyük bir orduyla geliyorlar. Büyük bir orduyla. Bunu söyleyince onlar ne dediler? Hasbunallah. Allah bize yeter. İsterse dünyayla gelsinler. Sen Allahu Teala'ya karşı böyle bir teslimiyet şey yaparsan bütün dünya bir araya gelse vallahi sana zarar veremezler. Yeter ki sen Allah'a samimi bir kalple teslim ol. Bütün işlerini Allahu Teala kolaylaştıracaktır.
Onun için ayet-i kerimede وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ, kim ki Allah'tan korkarsa يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Bak, bir iş yeri açacaksın, haram bir iş. Ya kardeşim ben Allah'tan korkuyorum. Bak, sen Allah'tan korkarsan Allah sana kapı açar, kapı. Ve hiç beklemediğin yerde rızık kapısı verir. Rızak olan Allah değil midir? Sen Allah'a tevekkül edersen Allah sana yeter. Allah'tan niyazımız her daim her işinde Allah'a tam tevekkül ehli olanlardan bizi nasip et inşallah. Her yerde, her zaman, bütün işlerimizde Ya Rabbi sen bize yetersin. Çocuğun mu hastalandı? Ya Rabbi sen bize yetersin. Hastaneye götür, şey yaptın. Ya Rabbi çocuğumun durumu sen benden daha iyi biliyorsun. Sen yetersin Ya Rabbi. Sen bana şahit olarak yetersin, bana kefil olarak yetersin. Sen olduktan sonra dünya umurumda değil. Başına bir bela mı geldi? Seni öldürmek mi istiyorlar? Ya Rabbi sen onlara karşı bana yetersin. Yetersin de bak bakalım ne oluyor. Allah sana bütün şeyleri açıyor. Daha önce hadis derslerinde Ashab-ı Uhdud şeyi kısasını anlattığımızda belki duydunuz daha önce hadis dersinde bir tane genç var, krala kafa tutuyor. O zamanki imparatora kafa tutuyor. Ey imparator, sen beni öldüremezsin diyor, öldüremezsin. Bak imparator onu öldürmek için ne yapıyor? Bir takım dinden dön diyor, dönmem diyor. Askerlere veriyor. Ashab-ı Uhdud diyorlar buna. Ashab-ı Uhdud kutile. Ayet-i kerimede öyle söylüyor. Kutile ashab-ı Uhdud. Ashab-ı Uhdud öldürüldü. Sebep? Sebep Rabbimiz Allah'tır dediler. Başka bir şey yok. Askerlere verdi, alın bunu götürün dağın zirvesine, uçuruma götürün. Dininden dönerse ne ala, dönmezse atın. Götürdüler dağın zirvesine, tam atacaklar. Ey çocuk dininden dön. Dönmem dedi ben dinimden. Ondan sonra ya Rabbi bunlara karşı dedi sen bana yeterlisin. Bu ordulara karşı sen bana yeterlisin. Öyle deyince dağ sarsılmaya başladı. Büyük bir sarsıntıyla ne kadar asker varsa o kafirler hepsi döküldü düştü. Çocuk elini kolunu sallayarak geldi. Kralın yanına, kral senin arkadaşların nerede? Nerede askerler dedi. Allahu Teala bana yeterli oldu onlara karşı. Allah bana yetti. Aldılar başka bir gruba verdi. Bunu götürün denizin ortasına. Tam orta yerine geldin mi? Ya dininden dönerse ne ala, dönmezse atın denize. Taş bağlayın atın, boğulsun. Götürdüler denizin ortasına. Ondan sonra tam atacaklar. Dininden dön ey çocuk dedi. Ben dinimden dönmem. Onu atacakları zaman ya Rabbi bunlara karşı sen bana yeterlisin. Allahu Teala büyük bir rüzgar gönderdi. O tekne öyle bir sarsıntıyla sarsıldı ki ne kadar içinde kafir varsa hepsi düşüp boğuldu. Ona hiçbir şey olmadı. Elini kolunu yere sallayarak geldi. Ey kral, ben Allah'a dayanan güvenen bir adamım. Sen beni öldüremezsin. Bak.
İşte sen Allah'a tevekkül edersen Allahu Teala bütün kapıları sana açacaktır. Her işinizde Allah'a tam teslimiyet gösterin. Çıkmaza girdin mi? Ya Rabbi, benim Rabbim sensin. Benim şahidim sensin, kefilim sensin. Ne diyeceksin? Hasbunallah. Allah bize yeter. Hasbunallah. Ya kimsenin şimdi, kim sana yardım edecek ya? Nasıl yapacaksın ya bu şeyle? Hasbunallah. Allah bize yeter. Kimsenin yardımına ihtiyacımız yok. Allah olduktan sonra ihtiyaca gerek var mı? Ha işte bak. Tam teslimiyet budur ha. Borca mı düştün, dara mı düştün, zora mı düştün, sıkıntıya mı girdin? Ne diyeceksin hemen? Hasbunallah. Allah bana yeter. Bak. Sen Allah'a kendine yeterli görürsen Allah sana yeter. Ne diyor? وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Kim Allah'a dayanıp güvenirse, Allah'ı şahit olarak kabul ederse, vekil olarak kabul ederse fehu hasbuhu. Allah ona yeter. Bunu da söyleyelim, bitirelim. Bakın şimdi Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında ganimet malı dağıtılıyor. Devletten ganimet malı diyorlar. O ganimet malı dağıtılırken Hazreti Ömer radıyallahu anh yanına bir adam gelmiş ve çocuğuyla beraber. Çocuk bir ikizden daha fazla benziyor babasına. O da taaccüp yani acayip etmiş. Ben ilk defa demiş böyle bir çocuğun babasına bu kadar çok benzediğini görüyorum. Benzer ama bir ikizi gibi benzemez. Adam da demiş ki, efendim demiş, ey halife, size olayın meselesini anlatayım mı, iç yüzünü anlatayım mı? Demiş ki bu çocuk annesine gebeyken, yani hamileyken, annesinin karnındayken ben bir sefere çıkma ihtiyacı duydum. Annesi bizi bu çocukla bırakıp nereye gidiyorsun? İşaret etti. Çocukla bırakıp nereye gidiyorsun? Deyince ben dedim ki ben çocuğu Allah'a emanet ettim. Ben çocuğu kime emanet ettim? Allah'a. Ve çıktım. Aradan zaman geçti, aylar geçti, yıllar geçti, döndüm. Aylar geçmiş. Aylar geçtikten sonra döndüm, geldim eve, kapıyı çalıyorum, kimse yok. Bir müddet sonra yan tarafta komşu, ondan sonra işte senin eşin vefat etti. Karşıda da mezarlık var. Bir baktım ki mezarda böyle bir ışık. Bir ışık görünce bu nedir dedim, bu senin eşinin mezarı dedi. Hemen ben Allah'a bir şey emanet etmiştim dedim. Ben Allah'a bir şey emanet etmiştim dedim. Böyle olmaması lazımdı. Hemen kürekle kazmayı aldım diyor. Gittik mezarı kazdık. Nasıl taşı kaldırdık diyor, böyle bir ışık. Baktım ki diyor çocuk mezarın içinde yuvarlanıyor. Yuvarlanıyor, yuvarlanıyor. Hiçbir şey olmamış. Tabii herkes dehşet içinde, hayret içinde. Nasıl olacak o çocuk orada yaşayacak ya? Nefes yok, bir şey yok. Sonra gayipten bir ses geldi. Böyle gayipten görünmeyen bir ses. Bu bize teslim ettiğin, emanet ettiğin çocuk. Eğer şayet annesini de teslim etseydin onu da muhafaza edecektik.
Ne diyoruz? Birine ayrılmadan önce evden ne diyoruz? Sizi Allah'a emanet olun. Ne demek işte bak, sen Allah'a emanet edersen Allah korur. Evinizi çıktığınız zaman ya Rabbi evimi sana emanet ettim. Çoluk çocuğumu sana emanet ettim. Sen yeterlisin ya Rabbi. Diye bakayım. Allah sana bütün yolları açsın. Allahu Teala'dan niyazımız bütün işlerde Allah'a karşı tam tevekkül ehli bizi nasip etsin inşallah. Allahu Teala her işinde Allah'a dayanan, güvenen, sığınan kullarından bizi eylesin inşallah. Allahu Teala her daim namazda, niyazda duran kullardan eylesin. Allahu Teala son nefeste bize şehadet kelimesini getirmeyi nasip ve müyesser eylesin.